İsmet Gökay TV.
Merhaba arkadaşlar. Eyüp Mert merhaba diyelim. Gökay merhaba diyelim. Aferin sana. Bugün çok güzel oyunlarla karşınızdayız. Başlayalım mı?
Bir kere yapmıştık.
Evet. Şimdi ben oyunun kurallarını anlatıyorum. Eyüp Mert bekliyoruz. Benim söylediğim renkleri Gökay alacak, kutunun içine koyacak ve her bildiğinde kutuyla Gökay sen çekeceksin kendine doğru. Anlaştık mı anneciğim?
Baba.
Evet, baban da sana yardımcı olacak. Şimdi hadi bakalım başlıyoruz Gökay. Yavaş yavaş geliyoruz. Gökay mavi topu alır mısın oğlum? Mavi, mavi, mavi. Gökay hadi oğlum mavi topu bul. Hangisi mavi top? Mavi top nerede? Mavi, mavi. Hayır o mavi değil. Mavi top nerede?
Şurada.
Mavi. Eyüp Mert yardımcı oluyor kardeşine. Hayır o da mavi değil. Gökay renkleri yeni yeni öğrenmeye başladı.
Bak şu.
<laughs>
Aa!
Evet, başardın. Al anneciğim kutunun içine koy.
Şurada. No, o değil.
Hayır anneciğim o değil. Maviyi alacağız.
O değil.
Maviyi aldıkça ilerliyoruz.
Şurada.
Çabuk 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 çabuk. Mavi hangisi?
O değil. Evet.
Evet Gökay harikasın. Çek Eyüp Mert. Diğer mavi topu da buldu Gökay. Aferin oğlum. Sonuncu mavi top. Aferin size. Alkış. Sırada Eyüp Mert var. Hadi bakalım Eyüp Mert, sıra sende. Eyüp Mert hazır mısın? Hadi bakalım mavi topları toplayalım. Aferin sana. Oo, süpersin. Çok hızlısın. Harikasın. Kendimizi alkışlıyoruz. Aferin sana. Sırada ikinci oyunumuz. Hazır mısın Eyüp Mert?
Hazırım.
Başlayalım o zaman.
Hadi.
Şimdi ikinci oyunumuz başlıyor. Oyunun kurallarını anlatıyorum. Eyüp Mert, sepetin içinde görmüş olduğun topları kaşığına alacaksın. Masanın üzerindeki kutunun içine bırakacaksın, tamam mı? Şimdi mavi toplar senin, yeşil toplar da babanın olacak.
Tamam.
Ben süre başladı dediğimde oyun başlıyor. Süre bitti dediğimde oyun bitiyor. Anlaştık mı? Oyun başladı. Hadi bakalım. Maviler Eyüp Mert'in, yeşiller babanın. Harikasın Eyüp Mert. Eyüp Mert birinci topunu attı. Babiş ikinciyi attı. Aferin. Mavi, mavi, mavi. Mavi üçüncü topumuz geliyor. Harikasın Eyüp Mert. Daha hızlı ol. Çabuk, çabuk, çabuk.
Aferin anneciğim. Biraz daha hızlı olman lazım Eyüp Mert. Bak baban topu düşürüyor. Harikasın Eyüp Mert. Ah, süper. Sonuncu topu atıyor ve Eyüp Mert kazanıyor. Eyüp Mert birinci oldu. Aferin. Aferin oğlum, kazandın. Harikasın. Seni tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ederim.
<laughs> Babiş kaybetti. Şimdi diğer oyuna geçiyoruz. Hadi bakalım, hazırlanıyoruz. Çocuklar hazır mıyız? Şimdi oyunu anlatıyorum. Babiş buradan topları gönderecek. Siz de elinizdeki bardakla topları yakalayıp kutunun içine atacaksınız. Anlaştık mı? Hadi bakalım, başlıyoruz. Eyüp Mert yakaladı. Gökay harikasın. Aferin Eyüp Mert. Gökay kutunun içine at anneciğim. Aa, o gitti. Aferin Gökay. Kutunun içine atıyoruz çocuklar. Unutmuyoruz, tamam mı? Eyüp Mert hemen yakala. Koltuğun altına gitmeden yakalaman lazım. Aa, Gökay başka top geliyor, onu yakala çabuk çabuk çabuk. Harikasınız çocuklar. Keyifli bir oyun oldu değil mi Eyüp Mert? Sevdiniz mi? Çok güzel değil mi? Eyüp Mert oyuna odaklandığı için beni duymuyor. Harikasın Gökay. Gökay çoğu zaman eliyle yakalıyor. Heh. Aferin. Biraz daha hızlanıyoruz. Toplar hızlı hızlı geliyor. Çabuk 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 çabuk. Aferin. Gökay yakala, Gökay yakala çabuk. Eyüp Mert yetişemiyorsunuz anneciğim. Daha hızlı olmanız lazım. <laughs> Bütün topları topluyoruz. Çocuklar, şimdi topları havaya atalım mı? Hadi bakalım. Harikasınız. Gökay sen de at. Hop. Aferin size. Devam ediyoruz. At anneciğim. <laughs> Aferin oğlum. Gökay sen de en yükseğe at, tamam mı? Hop. Bana geliyor toplar. At anneciğim. Eyüp Mert elindekini atar mısın? Koltuğun altındakilere uğraşma anneciğim. Boş ver onlara. Son bir tane kaldı Gökay. Onu da at. Aferin çocuklar. Bu oyunumuz da bitti. Çocuklar, bugünkü oyunumuz eğlenceli miydi?
Evet.
Çok keyif aldık değil mi?
Evet.
Yine böyle oyunlar oynayalım mı?
Tamam.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Gökay sen de bay bay yap.